Merhaba sevgili hanımlar. Özellikle cilt tipinizi belirlemekte zorlandığınızı söylemişsiniz. Bununla ilgili bir video çekmemi istemişsiniz. Başım üstüne memnuniyetle. Bildiğiniz gibi ben ürün tanıtma videoları çekmiyorum. Yani piyasada yeteri kadar aldığı hediyeleri ay çok güzel, ay çok güzel <laughs> diye tanıtanlar var. Bana hiç ihtiyaç yok. Benim yapmam gereken size doğru ürünü seçmeniz için bilgi aktarmak. Ne mutlu bu videolara yolunuz düşüyorsa. Neyse, efendim cilt tipinizi nasıl belirleyebilirsiniz? Öncelikle şunu bilelim hepimiz. Cildimiz belli bölgelerde belirli kalınlıkları olan bir organ ve yüzümüzde en kalın olan yer T bölgesi dediğimiz yer. Yani bu alın, burun yüzü, üzeri, şu yanağın kenarları ve çeneye kadar olan bölüm. Burası çok kalın olduğu için çok sayıda yağ salgı bezi var. Dolayısıyla sabahları kalktığınızda T bölgesinin yağlı olması cildinizin yağlı olduğunu göstermez. Herkes de böyledir. Çünkü gece boyunca hücreler çalışır ve hücrelerin atıkları deri üzerine bırakılır. Buradan da yağlı uyanmanız normal. Onun için diyoruz ki sabahleyin de akşamleyin de yüzünüzü mutlaka temizleyin. Makyaj yapsanız da yapmasanız da. Çünkü sabah uyandığınızda da yüzünüzde atıklarla uyanmış olursunuz. Demek neymiş? T bölgesi yağlıca hissediliyorsa cildiniz yağlı demek değilmiş. Ama T bölgesinde yağlanma, gün içinde parlama hissediyorsanız ve orada gözenekler de oldukça göze batmaya başlamış, hatta içlerine kir dolmaya, belirginleşmeye başlamışsa cildiniz karma demektir. Yanaklarınız normal olabilir, T bölgeniz yağlıca gibi olabilir, o zaman cildiniz karmadır. Bununla beraber hem de susuzluk varsa cildinizde o zaman susuzluğa karşı serumlar var, bunlarla takviye etmeniz gerekiyor. Su bazlı nemlendiricileri seçebilirsiniz. Sabahleyin kalktınız, cildinizi yağlı hissetmiyorsunuz ama gün içerisinde çok sıklıkla bir gerginlik, bir kuruma, böyle dokunduğunuzda hışırtılı bir kalın bir yüzey hissediyorsanız cildiniz çok susuz ve kurudur. Yani hem yağ hem suya ihtiyacı vardır. O zaman biraz daha zengin içerikli nemlendiriciler kullanmanız gerekiyor. Eğer cildinizde eliniz dokunduğunuz zaman ya da güneşte 2-3 dakika kalsanız bile bir kaşıntı olduğu zaman bir kızarıklık oluyorsa, sabun değdiği zaman kendiniz çok gerilmiş ve hakikaten pullanmış hissediyorsanız burun kenarlarında özellikle başlar, cildiniz hassas ve kurudur. O zaman hassas ciltler için yapılmış ürünler seçeceksiniz. Eğer gün içerisinde cildinizin hem T bölgesi hem yanakların üzeri çok sıklıkla yağlanıyor, makyaj yüzünüzde durmuyorsa, gözenekler iri ise, Ve sık sık sivilceler çıkıyorsa cildiniz yağlıdır. Yağlı ciltlerin çok böyle temizleme ihtiyaçları olur. Onlar temizledikçe cilt kendini savunmak için biraz daha yağ salgılar ve kısır döngüye girersiniz ve sonunda yağlı cilt susuz, hassas ve yağlı cilde dönüşebilir. Böylece yine altına yaşınız kaç olursa olsun serum kullanarak o su takviyesini, dengesini yeniden kurmanız gerekebilir. Cildiniz hem kuru, hem hassas, hem susuz olabilir. Dolayısıyla seçeceğiniz kategori öncelikle hassas cilt olmalıdır. Yani yağlı cildiniz bir de hassassa hassas ciltler için ürün seçmek zorundasınız. Yağlı ciltler için nemlendirici seçebilirsiniz ama temizleme konusunda çok dikkat edin. Çünkü cildin pH'ını bozan, cildin asit mantosunu bozan genelde temizlemede kullandığınız ürünlerdir. Ve onun yerine ikame edeceğiniz yeni örtünün cilde uygun olmamasıdır. Ne yapacağız? Karma ise cildimiz karma ciltler için ürün kullanacağız. Ama karma ciltte 1-2 sivilce özel dönemlerde çıkabilir. Herkeste çıktı diye <clears throat> lütfen yağlı cilt ürünü kullanmayın. Çünkü bu sefer karma cildinizi kazıma ve hırpalama ihtimaliniz olacak. Ne olur susuz cilt her zaman hassas ve bağışıklık sistemi bozuk bir cilt olacaktır. Unutmayın su dengesini. Yağlı diye cildinizi kazımayın. Kuru ciltleri de mutlaka mutlaka nemlendirici kullanın. Nemlendiricisiz dışarı çıkmayın. Çünkü kuru cildinize eğer gerekli özeni göstermezseniz bir süre sonra hem kuru hem hassas olacaktır. Hassasiyeti de göz önüne almazsanız bu sefer atopik cilt sınıfına geçer ki su bile değince kızaran ciltler bunlardır. Umarım doğru anlatabildim. Geçici olarak kuru ciltlerde de gözenek olabilir. Bunu haftalık bakımla düzenleyebilirsiniz. Geçici olarak yağlı ciltlerde de susuzluk olabilir. Doğru temizleme ürünü seçerek bunu da giderebilirsiniz. Umarım yardımcı olabildim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.